Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Evet, bu diktiğim çeşitli türlerden oluşan saksılarımı bugün sizlere göstermek istiyorum. Kuru toprağa dikmiştim, köklensinler diye. Birçoğu köklenmiş. Bu şekilde. Bazıları şuralardan yaprak dökmüş olsalar bile buradan yine patlatacaklardır. Bunlar biliyorsunuz patlatarak, kenarlardan vererek çoğalan türler. Kaybettiğim hiç olmadı bunlardan. Hepsi güzel bir şekilde tutundular gibime geliyor. Şöyle güneş de vuruyor. Geceleri çok soğuk. Eksilerde ama zirai don yok arkadaşlar. Akşam çok korktum, hani eksi üç dereceye falan düştü. Fakat zirai don olmadığı için herhangi bir şey olmadı. Bunları da sarmamıştım. Sabah kalktım, gayet iyiler. Bunları önceden yapmıştım. Evet, yavaş yavaş büyüyecekler bundan sonra. Ama renklenmişler. Graptolar, bakın ne kadar güzeller. Renkleri muhteşem. Böyle bazen şu yaprakları böyle şey gibi oluyor. Ama ortadan sert ve güzel sağlıklı yapraklar geliyor. Bunları almakta herhangi bir, bir beis yok. Çünkü buralardan zaten filiz verecek. Altlardan vermiş. Bakın. Gayet güzel ve sağlıklılar. Yine aynı şekilde bu saksım. Demirden aşağıya aldım çünkü hani soğukta bir şey olur diye. Bunlar da hep dayanıksız türler. Çabuk donan, çürüyen, hemen kök, kök çürümesi değil de dal çürümesi yapıyorlar. Bunları da güzelce görünen o ki, bakayım burada bir şeylik mi var? Yok, gayet iyi.
Çabuk büyüyorlar bunlar. Azıcık bir şu cemreler de düştü. İnanıyorum ki bundan sonra bunlar çok çabuk gelişeceklerdir. Önemli olan kök vermeleriydi. Şükür ki hepsi verdi. Bunlar maalesef dal çürümesi yapmıştı arkadaşlar. Kestim. Öyle buralara koydum ki kök versinler. Yani yavaş yavaş da vermeye başlamışlar. Kristatlar maalesef çok çabuk çürüyebilen türler. Bir kıran girdi mi onlara daha kurtarmak mümkün olmuyor. Mecbur oluyorsunuz ki, mecbur kalıyorsunuz onları kesmeye. Evet. Şunlar o kadar hani görünse de böyle normal bilinen türler, fakat pahalı bir tür. Yani büyüdüğü zaman gerçekten hem renklenen hem de görseli çok güzel olan türler. Bunlar da nusbaumlar. Böyle yeşil olduklarına bakmayın, yazın sapsarı oluyorlar. Şurada var bir tane, zaten göstereyim size. Bakın burada yeşili, burada da bu renge dönüşüyorlar daha sonra yazın. Yazın bu renk olduktan sonra kışın da aynı renkte kalıyorlar. Evet. Bu tür hani görünüşte yeşil olarak güzel görünmese bile yazın harika renkleniyorlar. Evet arkadaşlar, bunları da yapraktan yatırmıştım. Güzelce bir saksı yaptım. İçeriye aldığım için böyle bunlar tabii ki uzunlamasına büyüdüler. Hemen hepsini getirdim, buraya diktim. Gayet de güzel olmuşlar. Zaten uzamalarını istiyoruz onların. Yani çok uzun olmalarında herhangi bir beis görmüyorum ben. Şu kristat olun, bakın. Kristat. Bu da kristat. Kristat e, grapto. Evet. Bu da maalesef böyle çoğu yanlardan gitmişti. Böyle temizledim. Tekrar diktim. Yani gidenler yine oluyor ama şunlar çoğalacaktır. Zaten aldığım zaman da bu kadardı.
Böyle yani. Çiçekler ister istemez ne oluyorlar? Hava şartlarına göre yani uzun ömürlü olmayabiliyorlar. Ne yapacağız? Küçülteceğiz. Tekrar dikeceğiz. Hayat böyle bir şey. Yani bitkilerden hayatın ne olduğunu zaten anlıyorsunuz. Evet, diğer saksım da burada. Ay şu neydi, egzozlarını patlatanlar yok mu? Allah'ım ne kadar sinir. Ve çoğu da Türktür ha arkadaşlar onların. Evet. Bunu gene aynı şekilde akşam aşağıya indirdim ki en azından bir iki derecelik bir sıcaklık olur. Bunlar bana geldiği zaman kök çürümesi yapmıştı. Koydum bakın. Ne oldu? Şey köklendi. Biraz daha köklensin. Yani kökler cılız olunca kopabiliyor toprakta. Şöyle üstünden koydum ki köklensin. Öyle kalan yaprakları da buralara döktüm. Şunlar harika harika. Bakın. Gayet güzel tutundular toprağa. Bunları kuru toprağa dikmek çok önemli arkadaşlar. Yoksa hemen diktiğiniz o saplardan çürüme yapıyorlar. Bunlar kupkuru bir toprak. Hepsi kuru. Böyle bazılarını diktim ki kök yapsın kestiklerimi ama yavaş yavaş başlamış bakın. Kuru toprağa böyle çok da dikmiyorum. Azıcık toprağa değecek şekilde böyle koyuyorum. Bu da böyle yapraklarını döktü. Ama koydum ki kök yapsın. Bakın yapmaya başlamış. Bunlar böyle. Bakın bu da öyle. Kök yapmaya başlamış. Kuru toprakta. Böyle bastırarak koymuyorum. Çünkü o çıkan şey de ne yapıyor tekrar? Kırılmış oluyor. O yüzden şöyle az. Heh. Şu şekilde. Şuna bakalım arkadaşlar. Bakın.
Kuru toprakta çok güzel köklendi. Bunu da aynı şekilde şöyle parmağımla açayım ki böyle buraya şey yaparsak köklerine zarar veririz. Heh. Şu şekil yumuşak bir şekilde çok bastırmadan köklendiriyorum. Bunlar da mutlaka öyledir, çıkarmayayım. Şu ölür dedim ama bak bunu buraya dikince gayet şey yaptı. Durum nedir? Ha, bu da başlamış. Bu da başlamış köklenmeye. Heh, bunu da böyle yine aynı şekilde. Evet, bunlar böyle arkadaşlar. Şu şekilde. Buralarda mutlaka yine sürgün verecektir. Onlara köklendirici fıs fıs sıkacağım ama şimdi değil. Çünkü şimdi o dallar ıslanırsa çürüyebilir. Geceleri artıya geçtikten sonra bakın burada da vermeye başlamış. Bu şekilde. Buraya geçelim. Bunları hep aşağıya koydum ki şöyle birazcık. Evet. Bakın. Ay bu olur mu olmaz mı dedim. Ya dedim. Yine de dikeyim, bakın hemen tepeden patladı. Graptolar yine çok güzel çillenmişler. Bu da böyle yapraktan, artık onun türünü bilmiyorum. Perle midir? Diğer ona yakın türlerden midir? Bronze, şu bronze olması lazım. Evet. Bunlar da gene öyle yapraktan. Hiçbir şekilde olmaz diye şey yapmıyorum. Buralara kuru toprağa dikiyorum. Ha, güzel oluyor. Bakın. Bu şekilde yapraktan büyüttüğüm bronzeler, işte bak, graptolar. Hepsini buralara aldım.
Yine burada bir sürü yaprak, bebekler. Büyüdükçe arkadaşlar oralara transfer ediyorum. Bakın çok güzel titübanslar. Bu titübanslar, ha, evet, yine de böyle kalsın. Şunlar pembe ay taşları. Çok güzel bebek vermişler. Şu da öyle. Ama bunlar henüz burada dursunlar. Yani bunları böyle kapatıyorum akşam. İyi geliyor bunlara. Şu da çok harika ama bu kök yapmamıştı galiba. Bakın o kadar güzel ama kök yok. Koydum. Şurada bir şey var. Düşmüş mü, ne yapmış? Yaprağı kurumuş. Hı. Yani yine de şuraya bir yere koyalım. Yaprağını alalım. Nasıl olsa kök yok. Ben onu yaparım sonra arkadaşlar. Şöyle. Olursa artık. Olmaları da biraz zor ya. Gerçeği söylemem lazım. Toprağa tutunmayanlar da veya kök vermeyenler biraz zor. Bundan sonra kök verir bilmiyorum. Bazılarını yeni koydum yaprakları, düşenler falan. Genelde graptolar yani istisnasız çıkıyorlar arkadaşlar. Öyle bereketli bir tür. Bunu da, bunları da koymam iyi oluyor. Güzel çıkıyorlar yani. Hava da alıyorlar, sıcaklık da oluyor. Şunun rengini göstermek istedim arkadaşlar. Bu türü biliyorsunuz. Bu kadar mı morarır? Şöyle getireyim. Şunun üstüne koyayım ki daha iyi görelim. Evet. Ve de bu bayağı bir dayanıklı tür.
Yani soğuklarda bunu hiç içeriye almadım. Buna ne olmuş böyle? Bu yerinden oynamış. Bakın. Bunu görmemişim. Topraktan çıkmış sağa sola bunu transfer ederken. Şöyle bir açalım burayı. Toprak da kuru. Hmm. Şöyle bunu da biraz kaldıralım. Hı. Yaylanmasın. Şimdi buna yer açayım ben. Evet. Aha. Bakın önceden görmüş olsaydım bu çoktan yerine dikilirdi. Devamlı teftiş. Askerlik mesleği gibi bir şey bu. Devamlı teşvik, şey, teftiş etmek gerekiyor. Kim ne durumda? Heh, bakın güzel oldu. Evet. Bunları da bayağı böyle bir ayrık ayrık diktim ki birbirlerine engel teşkil edip kızarmaları namane olmasınlar. Heh. Evet. Gayet iyiler. Bu nasıl? Bu da mı çıkıyor? Bakın size gösterirken bir sürü. Bakın bu da bayağı bir şey olmuş. Bunu da sağlamlaştıralım, muhkemleştirelim. Heh. Şöyle kuru toprak olması konularda iyi oluyor. Bakın bu da öyle. Allah Allah. Bakın elden geçirmem gerekiyormuş arkadaşlar. Beraber en azından bunu yapalım. Hı. Şöyle elle bir his yok. Azıcık herhalde bunları birazcık yüzeye dikmişim. Heh. Bu tamam. Bakın dik durdu. Bunda da mı problem var? Yok, bu iyi. Şuraya dikelim diğerini. Şöyle açayım. Heh.
Evet. Tek elle de oluyormuş. Hı. Şekilleri de güzel oldu. Evet. Aslında üzerine toprak atmak gerekiyor böyle diktikten sonra. Onu yapmamışım zannedersem. Onu yaparım birazdan. Yani dikip böyle bırakmamak lazım. Üzerine mutlaka toprak atmak gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle. Bunları zaten kapattım akşam. Açmadım. Zaten güneş ve ışık alıyorlar bunlardan. Bunlar da gördüğünüz gibi raflardalar. Altlarından çok güzel yavrular gelmeye kenarlarından başlamış. Bunları tabii temizleyeceğim. Bakın bu yaprakları almak lazım ki yukarıdakiler daha güzel büyüsünler. Aralardan versinler ama bakın ne kadar güzel olmuşlar ya. Evet. Yani şu tür normalde her yerde olan bir tür. Herküles midir değil midir artık bunların da bir sürü türü var. Önemli olan büyümeleri ve böyle dal dal yavrularını verip saksıyı doldurmaları. Bunu da aldığım zaman arkadaşlar şu kadar bir şeydi. Düşünün. Şimdi nasıl? Evet, bu böyle. Bu da maalesef arkadaşlar kristattı. Dediğim gibi kristatlar, bakın bunlara hiçbir şey olmadı. Fakat bunlar dal çürümesi yaptılar. Kestim. Kuruttum ve kuru toprağa diktim. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Bakın. Yani şey de vermiş. Evet. Devamlı eliniz üzerinizde, üzerlerinde olacak ister istemez. Bu da Fiesta kızarmaya başladı. Bunlar tabii çok soğuklara dayanmıyor ama akşam ben bunu burada unutmuşum. Demek zirai olmadığı için bir şey olmamış. Böyle. Bu da triler. Triler çok maşallahı var. Soğuğu seviyor yani. Herhangi bir problemi yok. Gayet iyi. Şöyle göstereyim.
Belki bunu arkadaşlar, şurada saksı var. Şu saksıları azaltmam lazım. Yer kaplıyorlar. Burada, buraya aşağıda saksılarımdan getireceğim. Çünkü ne kadar çok saksı o kadar iş. Bu da zaten maşallah arkadaşlar, şuraya bakın. Hep burada durdu. Hiç bunu korumaya almadım. Bunların da büyümelerini bekliyorum tabii. Lovely Rose'lar, işte Grapto falan. Bunlar işte maalesef fazla çabuk büyümüyorlar. Diğer zamanlarda büyüyorlar ama bebeklikten böyle birazcık çocukluğa geçerken uzun sürüyor. Hele kışa denk gelirse. Evet, bu da böyle. Her gün yeni bir şeyler yapıyorum ve buraları bahara hazırlıyorum arkadaşlar. Durum budur. En azından birlikte şunu yaptık. Bakın şekli de güzel oldu. Sağa sola yatmamış. Yatanları düzeltmiş olduk. Evet arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Almanya'nın Köln kentinden hepinize sevgiler, selamlar. Allah'a ısmarladık.